Milli Eğitim Bakanlığı Hizmet İçi Eğitim Programı kapsamında Türkiye'nin bütün şehirlerinden gelen 90 Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenine verilen Yaratıcı Yazarlık Eğitimi başladı. Eğitimin açılış programına Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu üyesi Cem Gençoğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Aytekin Girgin, 19 Mayıs Üniversitesi, Giresun Üniversitesi, Sinop Üniversitesi ve Zagreb Üniversitelerinin öğretim üyeleriyle öğretmenler katıldı. Programın açılış konuşmasını İl Milli Eğitim Müdürü Aytekin Girgin yaptı.
Aslında var olma mücadelesi vermiştir. İşte bunu mağara duvarına çizgi çizmek, işte kayaları üst üste koymak, efendim tabletleri yazmak, onları pişirip sonsuza, yani insanoğlunun tabiatında hatta şeytanın aldatması bile sonsuzluk üzerinedir. Hepimiz sonsuz olmak isteriz. Çünkü yaratılışımızda bu var. Genetiğimizde, DNA'mızda. İşte yazarlık eğitimi bu ihtiyacı karşılayacak. Yani öğrencilerimizden ve bizden yarına ne bırakabileceğiz, hangi değerleri kazanabileceğiz? Ben bu tip eğitimlerin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Talim Terbiye Kurulu üyesi Cem Gençoğlu ise temel amacımız yazarlık eğitimiyle öğrencilerin düşünme becerilerine ne gibi katkılar sağlayabileceğimizi görmektir dedi.
Sizin düşünme becerileriniz bir biçimde ana dilinize hakimiyet becerinize çok doğrudan ilişkili. Ve siz kavramları ilişkilendirerek, bu kavramlar arasında yeni bir takım açılımlar sağlayarak öğrencilerin zihinsel becerilerini ve zihinsel aktivitelerini, özellikle de analitik düşünme becerilerini geliştirebilirsiniz. Ve bunun için temel yapıda, Batı'da yapılan çalışmalarda da görülüyor bu, yaratıcı yazarlık eğitimi.